Evet, burası da Aşıkzülali köyü çıkışı. Yeni dökülen beton yol. Çok temiz, çok güzel olmuş. Ama bir taraftan da yıpranmaya başlamış. Çukurlar oluşmaya başlamış. Yol bitmeden çukurlar oluşmaya başladı. Evet, gördüğünüz gibi yollar bozulmaya başlamış. Evet, Aşıküzeyir köyüne yaklaştık. Evet, asfalt atılan betonarme yol burada bitiyor. Buradan sonrası çukur. Çok bozuk. Göz taşına kadar aşırı derecede bozuk.